Ben de uyardım, barışmayalım.
Ali gördüm rüyamda, Zülfikarıyla meydanda. Ali gördüm rüyamda.
Gerçekten e, sevgi bazen gençlerimizin, Türkiye aslında böyle bir coğrafya, mesafeleri yakınlaştırıyor. Akraba oluyorlar, akran oluyorlar. Ve onlara bizim büyükleri olarak, aileleri olarak tabii ki yardımcı olacaklar. Bu güzel yolculukta Peygamber Efendimizin sünnetini gerçekleştirdiler. Adem Aleyhisselam'dan, Havva anamızdan gelen, aslında cennetten gelen bir karara imza atmış oldular. Onun için kendilerinin kendilerine huzur diliyoruz, sağlık diliyoruz. Bereketli bir aile, bereketli bir çocuklar ve inşallah inanıyoruz ki toplum olarak bizlere güzel evlatlar nasip olacak. Ben her iki aileyi kutluyorum. Uzaktan yakından dışarıdan gelen misafirleri de Şanlıurfa Karaköprümüz adına sevgiyle selamlıyorum.
Çok değerli misafirlerimiz, hemşehrilerimiz, bu mutlu günümüzde hepiniz aramıza hoş geldiniz, şeref duyduk. Başkanımıza ayrıca ve özellikle şükranlarımızı arz etmek istiyorum. Hem Tuğcu ailesi hem Candan ailesi olarak bu mutlu, mutlu günümüzde bizi bir araya getirdiği için Cenab-ı Hakk'a sonsuz şükürler olsun. Rabbim gençlerimize iki cihan saadeti versin. Bütün misafirlerimizin, hepimizin evlatlarına hayırlı uzun ömürler versin, hayırlı yazlar yazsın diyorum. Teşriflerinizden dolayı tekrar hepinize hoş geldiniz diyorum. Saygılar sunuyorum. Sağ olun.
Ali gördüm Ali, Ali gördüm Ali.